Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Allah Zâriyât suresinin elli altıncı ayetinde buyuruyor ki: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Allah bizi kulluk için yarattığını söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet var. Yani bizi kulluk için yarattığına dair, imtihan için yarattığına dair. Peki neden ibadet ediyoruz? İbadetin kula kazandırdığı fayda nedir? Bu konu üzerinde böyle ben hani bazı ayetler okuyarak duracağım ama normalde saatlerce ders işlenecek, üzerinde müstakil bir kitap yazılacak bir konudur bu. Yani ibadetlerin kullara faydası nedir? İbadetlerde kullar için ne tür maslahatlar vardır? Şimdi bunu namaz örneğiyle anlatmak istiyorum. Akimus saleh, namazı dosdoğru kılın. Birçok ayette Allah bunu emreder. Namaz ki Cenab-ı Hakk'ın bütün ümmetlere emridir. Sadece Muhammed Aleyhisselam'la başlamış bir ibadet değildir namaz ibadeti. İşte Beyyine suresinin beşinci ayetine baktığımızda Allah bütün ümmetlere namaz emrettiğini söylüyor. Musa peygambere de namaz emredilmiştir ve Allah Taha suresinde diyor ki Akimis salate li zikri. Musa peygambere böyle vahyettiğini söylüyor. Zikrim için namaz kıl. Yani beni hatırlaman için namaz kıl. Namaz bir zikirdir. Çünkü kıyam eden, ruku eden, secde eden bir Müslüman daima namazında Allah'ı hatırlar. Ki biz namazda Allah'ın ayetlerini okuyoruz. Yani Allah'ın emirlerini, Allah'ın nehilerini okuyoruz. Aklımıza getiriyoruz. İşte bu Allah'a zikirdir. Ve Cenab-ı Hak Ankebut suresinin kırk beşinci ayetinde de buyurur ki İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz fuhşiyattan yani pis işlerden ve münkerden, kötülükten uzak tutar. Bakın namazın bir maslahatı. Yani namaz kişiyi günahlardan uzak tutar. Bilinçli bir şekilde kılınıyorsa tabii ki. İşte Allah dedi ya aqimus sale, namazı dosdoğru kılın. Akame yuqimu ikame demek yani bir şeyi doğrultmak demek Arapçada. Yani dosdoğru kılın. Es-saleh o bilinen namazı. Marife gelmiş. Yani namaz demin de söylediğim gibi bütün ümmetlerde olan bir ibadet. Ama işte birçok ümmet namazın içini boşaltmış, sadece şekilsel bir ibadete döndürmüş. İşte Cenab-ı Hak diyor ki siz o namazı şartlarıyla, rükunlarıyla, adaplarıyla güzel bir şekilde kılın. Benim rızam için kılın. Akimis salate li zikri. Zikrim için namaz kıl. Yani beni hatırlaman için namaz kıl.
Bu namaz örneğinde gittik. Bu diğer ibadetler için de geçerlidir. Yani ibadetler kişiyi ıslah eder. Takvasını arttırır. Ya eyyühellezine amenüttekullaha hakka tukati. Ali İmran yüz ikinci ayet. Ey iman edenler, Allah'tan hakkıyla sakının. Bu ne demek? Yani Allah'ın yasaklarından hakkıyla uzak durun. Böyle gelişi güzel değil. Allah bir şeye haram demişse, mesela içki ve kumar için Allah diyor ki fecitenibuh. Yani onlardan uzak durun demiş ise bitti. Ben onlardan uzak duracağım. İçkinin bardağını dahi elime almayacağım. İşte Allah'ın emrettiği takva budur. İşte ibadetler takva bilinci oluşmasını sağlar. Namaz takva bilinci oluşmasını sağlar. Oruç takva bilinci oluşmasını sağlar. Abdest takva bilincinin oluşmasını sağlar. Takvanın artmasını sağlar. İmanın artmasını sağlar. İşte ibadetlerin en büyük kazancı budur. Cenab-ı Hakk'a ibadet eden birisi, hakkıyla ibadet eden, tevhid üzere ibadet eden birisi hiçbir varlığı mabutlaştırmaz. Yani ilah haline getirmez. Başta da söylediğim gibi yani bu konu üzerinde saatlerce konuşulur, dersler yapılır birden fazla. Müstakil kitap yazılır. Ancak ben bazı ayetleri ki daha çok namazla alakalı ayetleri ele alarak bu soruyu cevaplandırdım. Yani Cenab-ı Hakk'ın ibadetleri emretmesinin sebebi budur. Kendisini hatırlamamız, bize takva bilincinin oluşmasıdır.